Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere un kurtları nasıl beslenir, nasıl çoğaltılır, ee, evreleri nelerdir, nasıl daha çok verim alırsınız onları anlatacağım. Şimdi ilk olarak un kurtları, şöyle yakınlaştırayım biraz. Un kurtları bu şekilde görünen canlılar. Ee, bildiğim kadarıyla protein kaynağı. Yani tam olarak içeriğini bilmiyorum ama e, kanatlı hayvanlarınız için ve hamsterlarınız içinmiş. Bu bilgiyi iki üç gün önce öğrendim. Hamsterlarınız da un kurtlarından yiyebiliyormuş. Ee, çoğunlukla kanatlı hayvanlarda tercih ediliyor bu canlı yem olarak. Gördüğünüz gibi şöyle hepsi canlı. Oldukça fazla protein ve yağ bulunduruyormuş içerisinde ve hayvanlar için çok sağlıklıymış. Kanatlı hayvanlar, hamsterlar ve balıklar tüketebiliyor. Şimdi un kurdunun ilk evresi böcek evresidir. Şöyle size böceklerimi göstereyim. Şöyle. Şurada daha çoktur muhtemelen, evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Un kurtlarının ilk evresi böcek evresidir. Ee, belki şaşırmış olabilirsiniz. Ben de ilk gördüğümde şaşırmıştım. İlk tanıdığımda un kurtlarını. Ee, şimdi şu şekilde bu böcekler e, yumurta yapıyorlar. Erkek dişi birleşip bu un, unun içerisine yumurta yapıyorlar. Şimdi unun içerisine yumurtalarını yapıyorlar. Ondan sonra yumurtalar, şimdi kurtları, şeyleri, böcekleri gördünüz. Yumurtalar mikro un kurdu oluyor. Şöyle mikro un kurtlarını göstereyim ben size. Bulabilirsem şöyle. Yani bunların iki üç kat küçüğünü düşünün. Bu şekilde yumurta oluyorlar. Yumurtadan çıkıp mikro un kurdu oluyorlar. Mikro un kurtları da büyüyor. Şu şekilde. Ee, normal un kurdu oluyorlar. Kabuk değiştire değiştire, kabuk değiştire değiştire büyüyorlar arkadaşlar. Ondan sonra şurada bulabilirsem göstereyim ki bulacağım muhtemelen. Şöyle üç dört tane bulayım. Ee, yeteri büyük, yani yeterince büyüdüklerinde un kurtları kendilerini sarıyorlar. Bu hallerine de pupa deniyor. Şu şekilde. Şu şekilde pupa oluyorlar. Pupaları un kurtlarının içerisinden haftada bir ayırıyoruz. Ben haftada bir ayırıyorum çünkü çok fazla var. Burada yarım kiloyu geçkin un kurdum var benim. Ee, şu şekilde pupaları ayırıyorum. Şöyle delikli bir kabım var. Pupalarımı buraya alıyorum. Bakın burada pupalardan birkaç tanesi böceğe dönüşmüş. Pupalar büyüyor ve böceğe dönüşüyor. Şu şekilde. Böcekler ilk çıktıklarında bir tane daha olması lazım. Buralarda birkaç tane daha olur herhalde. Evet. Şöyle.
Pupadan böcekler ilk çıktıklarında beyaz renkli oluyorlar. Sonra iki üç gün sonra, dört beş gün sonra kahverengi hale geliyor. Yani pupaları böyle bir kabın içerisine ayırıyoruz. Un kurtlarının içinde de kesinlikle bırakmıyoruz. Un kurtları çünkü pupaları acıktıklarında yiyorlar. Onun için böyle bir kaba koyuyoruz. Ee, şu, e, pamukları koymamın sebebi ise şöyle göstereyim ben size. Şunun içerisinde su var. Bir ilaç kutusu. İçerisine temizleyip su doldurdum. Bu şekilde pamukların üzerine, e, su sıkıyorum ki nemli kalsın. Pupaların yeme, suya hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Fakat tek ihtiyaçları olan şey nem. Nemli olabilmesi için de böyle bir delikli bir kutu yapıyorsunuz. Her ne olduğu fark etmez. İçerisine pamuk koyuyorsunuz ve iki güne bir nemi bittiğinde suyla ıslatıyorsunuz pamuğu. Ondan sonra da her gün veya iki güne bir içindeki böcekleri çıkartıyorsunuz. Pupaların içerisinde de böcek bırakmıyorsunuz çünkü böcekler de pupaları yiyor. Sonra, e, pupaya dönüştü. Tekrar böcek oldu. Böcek olduktan sonra bu döngü böyle devam ediyor. E, şöyle alayım elime. Bu yetişkin bir böcek. Un kurdu böceği. Un kurdu böcekleri, e, yumurtluyorlar. Yumurtlayıp un kurdu oluyor. Yumurtalar un kurdu oluyor. Un kurtları pupa oluyor büyüdükten sonra ve, e, pupalar da tekrardan böcek oluyor. Bu şekilde döngü sürekli devam ediyor. E, şöyle patates veriyoruz zaten. Şurada mikro un kurtlarını görebilirsiniz. Bunlar, e, bakın gördünüz mü mikro un kurtlarını? Bunları altındaki unu, e, iki haftada bir değiştiriyorum. E, böceklerimin altındaki unu iki haftada bir alıyorum ve buradaki kaba katıyorum. Şöyle, bu yeni. Burada da eskileri var. Buradaki başka farklı bir kaba alıyorum ki un kurtları da yumurtalarını, ay, pardon, böcekler de yumurtalarını yemesin. Şöyle, şurada da vardır herhalde. Birkaç tane buluruz muhtemelen. Evet bakın. Şöyle göstereyim. Burada da un kurtlarımız, mikro un kurtlarımız yaşıyor. İki haftada bir, e, böceklerin altına ununu alıp buraya karıştırmamız lazım. E, çünkü yavrularını ve, e, yumurtalarını yememeleri için. Bunların altında bırakırsak yavrularını ve yumurtalarını yiyecekler. Onun için iki haftada bir bunların altını değiştirip ununu, yeni un katıyoruz içerisine. Oradaki unu da buraya katıyoruz. Şimdi un kurtlarının besin ihtiyacı en kolay şekilde nasıl üretilir? Ee, en ince kepek unundan alıyorsunuz. Ee, fazla bir şeye ihtiyaçları yok zaten. En ince kepek unu. Ondan sonra e, uncuda bulabileceğiniz birkaç çeşit yem. Mesela bir kiloya yüz gram buğday unu, yüz gram mısır unu, yüz gram başka bir un. üç, üç çeşit unu karıştırın ama bir kiloya yüzer gram. üç çeşit un koyun. üç yüz gram, bir kiloya üç yüz gram farklı bir un koyun.
Ondan sonra un kurtlarını getirdiniz, yataklık yapmanız lazım. Yani bu yataklık olacak. Hem yiyecekler bu unları. Bakın şöyle zaten bu un bitmiş. Bu unu yemişler. Şöyle gördüğünüz gibi unun yerine pislikleri, kakaları kalmış. Bu unu değiştirmem lazım, yani altlarındaki unu. Ee, un kurtlarınızın altına seriyorsunuz. Ondan sonra patates veriyoruz. Bakın şöyle patatesleri paramparça etmişler. İki güne bir, işte ne kadar çokluktaysa bir dilim, iki dilim. Mesela şu kadarcık bir şeyiniz varsa yarım dilim bile yeterli. Ama ben üç dört dilim, beş dilim koyuyorum iki güne bir. Şöyle gördüğünüz gibi şuraya da birikmişler. Ondan sonra bunlar çürüdükçe, yani bunlar bittikçe atıyorum çöpe. Ve bunun içinde pupa oluştuğunu gördükçe bu şekilde ayırıyorum elimle. Yani elimle veya siz iğreniyorsanız bir maşa yardımıyla, plastik maşa yardımıyla çok sıkmadan, çünkü bu pupalara zarar vermememiz lazım. Pupaları ayırıp buradaki pupa kabımın içerisine koyuyorum. Pupa kabımı iki günde bir kontrol ediyorum. Pupa kabımın içinde oluşup, e, oluşan, e, un kurdu böceklerimi un kurdu böceği kısmımı alıyorum. Ondan sonra un kurdu böceklerim çiftleşiyorlar ve yumurta bırakıyorlar. Bu şeyin unun içerisine yumurta bırakıyorlar, kendi unlarının içerisine. Ve o unu iki haftada bir değiştirip buradaki yavrularımın olduğu unların içerisine ekliyorum. Yani bunun için bir, iki, üç tane kısmınız olması lazım. Şöyle. Burası birinci kısım. Un kurtlarının bulunduğu kısım. İkinci kısım böceklerimin bulunduğu kısım. Üçüncü kısım yavrularımın bulunduğu kısım. Yani üç kısım oluşturmamız lazım bunlar için. Yani bu kadar büyük bir şeyin içinde de oluşturmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi farklı fazla bir yer kaplamıyor. Küçücük şeylerin plastik kapların içinde bile besleyebilirsiniz. Yeter ki hepsini ayrı ayrı besleyin. Çünkü un kurduyla böcekleri bir araya koyarsanız böcekler un kurtlarını yiyecektir. Un kurtlarıyla, e, yani mesela un kurdun içine böcek koyarsanız böcekler un kurtlarını yiyecektir. E, ondan sonra un kurtlarının içine pupaları bırakırsanız un kurtları pupaları yiyecektir. Ve un kurdu böceklerin arasında doğurdukları yavrularını iki haftadan fazla tutarsanız yavrularını yiyecektir. Onun için hepsini ayrı ayrı tutuyoruz ve ilgileniyoruz sürekli. Mesela bakın bunlar çürümeye başlamış. Ben iki gün önce bırakmıştım. Şöyle göstereyim bir saniye. Bakın çürümeye başlamış. Bunun için ben bunu değiştireceğim, biraz sonra atacağım. Yeni patates koyacağım. Yavrularınızı çok iyi besleyin. Patateslerini eksik etmeyin. Unlarını eksik etmeyin. Yavrularda un değişimine hiç gerek kalmıyor neredeyse. Ondan sonra yavruların büyüdüğünü hissettiniz. Mesela şöyle elinizi karıştırdınız. Elinize büyük büyük yavrular gelmeye başladı. Sonra bunu, e, bir süzgeç yardımıyla süzüyorsunuz. Bunun videosunu da çekerim ben size. Süzgeç yardımıyla süzüyorsunuz. Büyük yavruları büyüklerin olduğu yere alıyorsunuz. Küçük yavrular gene bunun içerisinde kalmaya devam ediyor.
O şekilde arkadaşlar yem olarak ne veriyoruz? Böyle küçük küçük kesilmiş hepsine aynı şekilde. Un kurtları da bundan yiyor, böcekler de bundan yiyor, yavrular da bundan yiyor. Bunların besine ihtiyacı yok. Pupaların besine ihtiyacı yok. Onun için pupaların sadece neme ihtiyacı var. Böyle bir kapta içine pamuk koyup nem oluşturuyoruz sadece. Ee, bu şekilde üretim çok kolay. Şöyle gördüğünüz gibi benim bir sürü un kurdu böceğim var ki bunun altında da bir sürü vardır. Kaldırmak istemiyorum şu anda, ortalık batmasın. Ee, çok kolay bir şekilde bir tane koloni aldık mı bunu hiçbir şekilde sıfırdan var edemiyoruz. Hani <clears throat> onun içine maya karıştırıp falan var edemiyoruz. Bunlar özel farklı bir tür çünkü. Kilosu iki yüz yirmi üç yüz lira arasında değişiyor. iki yüz liradan başlıyor, üç yüz lira arasında değişiyor. Bunların üretimini yapmak isterseniz üretimini de yapabilirsiniz. Fakat kendi hayvanlarınızı beslemek, balıklarınızı beslemek veya kanatlı canlılarınızı, kanatlı her şeyi yiyor bunu. Hani kanadı olsun yeter ki yani her şeyi yiyor. Kanatlı bütün canlılarınızı beslemek istiyorsanız bunlardan beslersiniz. Alırsınız bu şekilde. Mesela bir avuç alırsınız. Bir avucu on on beş lira falan. yüz gram alırsınız yirmi liraya ya da bir avuç alırsınız on liraya. Bunları bu şekilde güzel bir şekilde beslersiniz. Ee, patatesini, havucunu eksik etmezsiniz. Dilim dilim patates, dilim dilim havuç koymamız lazım. Yoksa başka şekilde olmaz. Altındaki ununu bittiğini görünce değiştirirsiniz. Şu unun bittiğinin belirtisidir. Bakın şöyle göstereyim. Bakın. Un bitmiş yani sadece bokları kalmış. Bu alıyoruz bunları hepsini. Bir tane süzgeçin içi. Bunun için özel süzgeç alıyorsunuz. İnce yapıda. İnce yapıda olması çok önemli. Çünkü küçükler aradan kaçmasın diye. İnce yapıda bir süzgeç alıyoruz. Ununu süzüyoruz. Yani bitmiş ununu atıyoruz. Yeni un ekliyoruz. İki haftaya bir ya da bir haftaya bir, ne kadar sürede bitiriyorlarsa. Şu unun bitmiş olduğunu kanıtlar. Şöyle nokta nokta olduysa bakın. Bu şekilde fazla bir şeye dikkat etmeniz gerek yok. Etmenize gerek yok. Dışarıda soğukta balkonda bakamazsınız. Çok soğuk olur. Ben burada hamsterlarımın olduğu yerde besliyorum. Hamsterlarımın hemen yanında. Ve e, akşamları çok soğuk olduğunda ısıtıcı açıyorum. Şöyle bir tane hamsterımı da yem olarak vereyim. Hamsterlarım çok saldırıyor. Bunları çok seviyor. Ve o yüzden bununla vermek zorundayım. Şöyle bir odaklayayım. Bir saniye. Evet. Dur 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 dur. Gördüğünüz gibi un kurdunu yiyor. Bunlar için protein kaynağı. Bir yemesinde hiçbir sakınca yok. Hiçbir şekilde zarar vermez. Hiçbir şekilde mikrop üretmiyor arkadaşlar. İnternetten de araştırarak bakabilirsiniz. Mikrop, pislik, ıy demenize gerek yok. Bu hayvanlar sonuçta canlı yem olarak kullanıyoruz. Şöyle. Bakın. Bu da yiyor. Çok seviyorlar un kurtlarını. Bir tane de siyah vereceğim. Doğanın kanunu bu bu arada. Hani ya sen bu hayvanları öldürüyorsun, yok şöyle yapıyorsun, yok böyle yapıyorsun demenize gerek yok. Gel. Siyahçık gel. Gel. Neyse bu turuncuya verelim.
Şöyle bu şekilde de hamsterlarımı besliyorum ki proteinleri eksik olmasın ki daha çabuk gelişsinler ve yavrularını daha iyi büyütsünler diye. Şöyle beyazımıza da verelim. Bakın saldırıyor bildiğiniz. Aldı, yiyor şu anda. Bu şekilde kanatlı canlılarınıza ve hamsterlarınıza, balıklarınıza bu yemden verebilirsiniz. Çok sağlıklı ve çok ekonomik. Bir kere aldığınızda başka hiçbir zaman çok çok harcamazsanız başka hiçbir zaman un kurdu almanıza gerek kalmıyor. Ben bir senedir un kurdu almıyorum. Bir senedir de bu şekilde besliyorum. Hiçbir sakıncası, kokusu, pisliği yok. Ee, anlattığım gibi. Ve hiçbir şekilde benim bunu ellememde elime hiçbir mikrop geçmeyecek. Çünkü bu hayvanlar sadece un ve patatesle besleniyorlar. Hiçbir parazit barındıran başka bir şeyle beslenmiyorlar. Ee, sadece un ve patatesle beslendikleri için yani hani gerekirse çok aç durumda kalırsak bile, yani çok aç kalırsak bunları biz bile tüketebiliriz yani. Yani o kadar e, zararsız bir canlı. Mikrop pisliği yok. Dediğiniz gibi yani zaten yaptıkları bok bile un olarak çıkıyor yani. Un yedikleri için sadece un olarak çıkıyor. Şöyle yakından bir tanesini size çekeyim. Şöyle canlılar. Bu şekilde başka sorularınız olursa bana yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Daha çok video gelecek, birkaç tane daha video çekeceğim süzerken bakımını nasıl yaptığımla ilgili. Üstünden geçme bir anlatayım dedim sizlere. Beslemek isteyen arkadaşlar internet üzerinden veya pet shopların bazılarında bulunuyor. Pet shoplardan satın alabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sorularınızı yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın.